Yakar beni hasret yarası, töresi bu mu aşkın töresi, dermanım nerede? Nerede nerede çaresi, töresi bu mu aşkın töresi, dermanım nerede? Bitecek bu hasret bitecek, sönecek bu yangın sönecek, dönecek bana bir gün dönecek, hasretim nerede?
Nasıl da vurgun olmuşum. Of, nasıl da susamışım. Gözlerinin mum ışığında nasıl göründüğüne. Sanki, sanki içlerinde ateş var, yakıyor. Kızıl alevlerin dalga dalga dokunuşu mahvediyor beni. Neden? Neden uzar ki bu kahreden geceler? Yetmez mi? Olmayacak mı bir çaresi bu derdimin? Durmaz mı? Durmaz mı? Bitmez mi ki yüreğimin ağrısı? Yoksul gecelerimin sana ulaştıramadığım sancısı. Gel, gel artık uzan gecelerime. Sarılıp da yatalım artık, bitsin hasretin. Üşümüş hayallerim ısınsın. Bedenim, bedenim mavi düşlerime sarılsın seninle. Özlemin, özlemin şerbet olsun bedenime. Sıkı sıkı sarıl bana. Ne olursun. Of, of, neden göremezsin ki ruhumu yetim bırakan, bedenimi yakan kor ateşinin izlerini. Avuçlarımda küle dönüşen sevda serzenişlerimi. Sessiz gecelerimin sensizliğine direnişlerini. Gel, gel artık uzan uzayan gecelerime. Sarıl bana, koklaşalım, aynı tenden can olalım. Ne olursun, ne olursun.
Yarası bu gönül yarası, yakar beni aşkın çırası, ırmağım nerede? Nerede Nerede çaresi? Töresi bu mu aşkın töresi? Hasretim nerede? Bitecek bu hasret bitecek. Sönecek bu yangın sönecek. Dönecek bana bir gün dönecek. Hasretim nerede?
Of, of, uykulara yatırdığımız düşlerimiz vardı. Şimdi, şimdi ateş olmayı bekliyor. Bir kıvılcım olsa da büyüyecektir ateş. Yanıp tutuşmak için. Ben gibi, sen gibi, bizim gibi, bizim gibi.